Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburger dükkanımıza geldik ve biraz para kazanacağız. İçeride bir sürü müşteri var deadpies ailesi, gördüğünüz gibi bunlara özel deadpies burgerlerini tattıracağım, efsane olacak.
Birader birazını da ben yedim, bir şey olur mu? Yarısını gönderelim abi, promosyonunu ben yedim ya.
Ya fakir saçmalama ya, cidden yedin mi hamburgerin yarısını? İyi yememişsin, beni kandırmışsın.
Yok birader yemedim de yemeyi düşünüyorum. Boş ver, köylülerin bir de bir tane yarısını yesin, ne olur ki?
Ya sus be kardeşim sus. Neyse arkadaşlar, sizler gibi ben ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi bu sıradan hamburger. Bu da özel deadpies hamburgerleri arkadaşlar. deadpies Special gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani özel bir hamburger, deadpies Burger diye geçiyor. Şimdi arkadaşlar bunları götürelim bakalım hamburgerlere. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şöyle merhabalar efendim, selamlar.
Ona ağaç oldu fidan vereceğim. Şimdi hamburgerim nerede lan?
Hamburgerim mi? Buyurun efendim, burada hamburgeriniz tabii ki. Şunu alalım. Al bakın, bu da senin.
Onu çok sağ la vallahi, sen olmasan biz niye yiyecektik la? Onu şu enayiye bak, hamburgere bak, ne güzel lan, kaç elmas bu?
15 altın efendim. Elmasla çalışmıyoruz artık. Sağ olun efendim, şöyle alalım, sizden de 15 altın rica edeyim.
Ona 15 altın anamın helal sütü gibi helal olsun sana.
Sağ olun efendim, sağ olun, teşekkür ederim. Beğendiğinize sevindim hamburgerlerimizi. Hemen sizlere de getiriyorum hamburger. Fakir iki tane daha çıkar hemen.
Emrin amade birader, hemen çıkarıyorum abicim.
Aferin benim aslan kardeşime. Kıyafetlerimizi gördüğünüz gibi böyle. Dükkan benim arkadaşlar. Parayı para demiyorum. Tamamdır kardeşim, ben hemen şunları götürüp vereyim. Beyler getirdim. Hey, nereye gidiyorsunuz? Lan oğlum size diyorum.
Ona konuşuruz canım, hoşça kal, başka yere gidiyor, bay bay.
Ha, deadpies ailesi. Şunların yaptığına bakın hele, gidiyorlar. Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Lan gitmeyin lan, gitmeyin lan. Fakir bunlar gitti kardeşim.
Nereye gittiler birader, ben ne bileyim nereye gittiler ya.
Allah Allah, dur bakalım ya, anlamadım arkadaşlar vallahi. Dur şu hamburgerlerin parasını şöyle bir koyalım, dur. Şu paraları nereye koyuyoruz? Tabii ki buraya, gördüğünüz gibi paralarımız birikiyor da. Abi niye terk ettiler dükkanı? Hamburgerin içinde bir şey mi çıktı lan fakir?
Yok birader, ben 10 numara 5 yıldız yaptım abi, her zamankinden yaptım yani. Niye oraya gittiler, orada bir şey mi var ki ya?
Ne bileyim lan ben, ne bileyim. Şu önümdeki üstümdeki önlüğü falan bir çıkarayım. Ha, tamamdır arkadaşlar, üstümdeki önlüğü falan çıkardım. Nereye gittiklerini gel şunların bir takip edelim.
Olur birader, hadi gidelim.
Arkadaşlar sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bunlar nereye gitti? Yorumlara yazın. Arkadaşlar sizce hamburgeri beğenmediler mi? Yorumlara bir yazın ya, ne olur. Nereye gittiklerini anlamadım valla. Fakir gel kardeşim, beni takip et. Bu taraftan gittiler.
Geliyorum birader, merak etme abicim.
Sizler de bana destek olmak istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, orada biri var. Bu kim lan? Nereye gidiyor? Aa, gel gel bunu takip edelim.
Edelim birader, yürü yürü, düş peşine birader, düş.
Tamamdır kardeşim, düştüm peşine, sessiz ol. Ana buraya geldi. Bu ne lan? Bu ne sıra böyle? Bu ne yapacak? Aa, bu da bakıyor etrafına. Aa, sıraya girdi. Ne yapıyor lan bunlar? Hey bakar mısınız?
Onu iyi sıramı kapmaya çalışırsan senin ağzına yumruğu koyarım.
Oğlum yok, sıranı kapmaya çalışmıyorum da canavar et diyor. Bu ne be?
Ona dünyanın en leziz yemekleri burada. Hamburger yok yani burada. Senin hamburgerlerine benzemez.
Ya ne var lan burada?
Ana burada zombi var, creeper var, inek var, tavuk var, kuş var, her şey var.
Ne? Ne diyor lan bu?
Birader bu ne ya böyle canavar et diyor işte kardeşim, görmüyor musun? Bir de biz deneyelim mi lan?
Ya fakir sus, saçmalama kardeşim. Kim satıyor lan bunları? Şuna bak. Vallahi arkadaşlar herkes sıraya girmiş. İyi bir girelim bakalım sıraya. Nasıl bir et varmış.
Ben bir tane creeper alayım.
Sus lan, creeper ben alacağım. Abi iğrençtir bunların tadı. Sen zombiye.
Git lan manyak, zombi yenmez.
Çok biliyorsun. Gel sıraya gir hadi, sus da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıradayız hala. Sıra daha bize gelmedi. Daha var ya bura akşam olur. Daha bu sıra bize gelmez.
Ana sus da biraz kafa vardı.
Sana ne kardeşim, dönsen önüne. Creeper mı yiyorsun, zombi mi yiyorsun? Ne yiyorsan onu ye. Dön önüne hadi.
Ana git la başımdan, elimde kalacaksın. Şimdi senin kemiğini kıracağım vallahi olacak. Git la başımdan.
Allah Allah, şuna bak, şaplığa koyacağım vallahi ensesini, onu istiyor ya.
Birader sıra ilerliyor, paramız yok.
Ana harbiden lan, para yok fakir, sende var mı?
Var, ben boş gezmem birader, al 10 altın var.
İyi kardeşim, toplam 20 altın yapar, güzel. Çok şükür arkadaşlar sıra geliyor vallahi. Bakın şurada yumurtalayan bir tane arkadaşlar tavuk var. Orada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi kardan adam zombi var. Başka ne var lan? Başka ne var bakayım. Allah Allah.
Birader biraz sus harbiden ya.
Evet, ne istiyordun bakalım söyle. Onu ben bir de hamburger alacağım ama Creeper'lı hamburger olsun. Bizde hamburger yok. Creeper var, golem var. Gördüğün gibi burada koyun var, inek var, zombi var, yarasa var falan filan. Ne istiyorsun söyle. Ana o zaman ben bir de zombi alayım. Al sana zombi. Ana bu bana bakıyor, ben bu bunu yiyeceğim, bu beni yiyecek la, bu ne la böyle? Tadına bak, seversin. Ana iyi bakalım, Allah 10 elmas. Altınla çalışıyoruz. Ana al o zaman 10 tane altın. Sağ ol.
Merhabalar efendim. Sıra çok şükür bana geldi de ben bir tane zombi eti, yok zombi eti almayacağım. Creeper eti alacağım. Bir de ne alsam? Ne var? Başka yarasa var mı?
Var.
Bir de o zaman yarasa alayım ben. Buyurun şöyle bir creeper bir yarasa.
Tamam al.
Sağ olun efendim, teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Gel fakir, beni takip et. Hadi gel gidiyoruz kardeşim.
Birader tamam da geleyim de bunları yiyecek miyiz cidden?
Yiyeceğiz tabi lan. Merak ettim acaba ne işe yarıyor. Al kardeşim sen creeper'ı ye kardeşim. Ben de bunu yiyeceğim. Hatta dur ilk başta ben bir şu yarasayı yiyeyim arkadaşlar. Ulan yarasa ya. Bu ne ya? Bu yarasa yenir mi ya?
Acaba ne olacak merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Abicim bir creeper'ı yiyelim. Şöyle yedim. Ne oldu lan? Ne oldu bana kardeşim? Ne oluyor? Patlayacak gibi hissediyorum.
Olamaz birader, ne oldu sana?
Ne oldu lan? Ana. Ne oldu bana? Lan creeper mı oldum cidden? Fakir bir dakika. Bir dakika kardeşim, olamaz mı? Bu gerçek mi?
Birader ben de anlamadım, gerçek mi lan?
Ne bileyim oğlum. Patlayabiliyor mu lan acaba?
Aman kurban olayım deneme, ne olur deneme lan.
Tamam bir sakin ol ya. Allah Allah, bak burada bir tane de yarasa var. Bunu da sen yiyeceksin kardeşim de dur bakalım. Bu ne işe yarıyor ya? Yedim creeper oldum arkadaş, bu ne? Kardeşim ne olacağım ben böyle kaldım fakir ya, ne olacak?
Ne bileyim lan ne olacak, özelliklerim var mı?
Ne bileyim oğlum, bir şeyler var ama pek anlayamadım yani. Allah Allah, ne özel. Allah lan ne oluyor? Allah kahretsin lan, yangın çıkacak. <laughs> Lan burası bir özellik, burası bir özellik lan, burası bir özellik. Fakir şuna bak. Allah Allah kahretsin. Bir dakika. Hop şuraya atayım, patlatayım arkadaşlar. Aa, tavuğu da şöyle. Lan Allah lan fakir yangın çıkacak.
Birader rahat dur lan, patlatma etrafı manyak.
Tamam lan tamam. Şunu söndür söndür. Söndür şunu, söndür lan şunu. Allah Allah, söndür söndür he. Tamam, söndürmeyi başardık. Of ya. Ulan tavuk senin yüzünden var ya. Al lan sana bir tane. Al lan sana. Heh. Lan al sana abi, bir tavuğu vallahi patlatamadık ya, patlattık sonunda. Evet arkadaşlar, ama etraf yanmasın. Vallahi köyde yangın çıkar ondan sonra. Vay be, acayip bir şey kardeşim bu. Çok değişik bir his fakir ya.
Harbiden mi lan birader?
Evet kardeşim valla şimdi sırada sen şeyi yiyeceksin yani. Ama ben eski halime nasıl döneceğim onu bilmiyorum oğlum. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi yanıyorum şu an, her an patlayabilirim.
Aman birader bir de patlama da üstüne ya.
Yok lan yok, patlamam fakir. Kendimi eski halime döndüm. Aa, ne oldu lan? Aa, eski halime döndüm lan fakir.
Harbiden lan birader. <laughs>
Al kardeşim şunu ye, hadi hadi ye şunu.
Yiyeyim lan birader, seni mi kıracağım? Şöyle bir güzel nom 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 yedim. Allah ne oldu lan? Ne oldu bana birader? Ana lan yarasa değilim. Oğlum papağan oldum.
<laughs> Kardeşim üstünde yan etki yaptı galiba. Papağan oldun lan fakir.
Kalk kalk. Allah papağan oldum, uçuyorum babacan. Oh şehire var ya, her yere uçabilirim lan. Lan ne güzel bir işmiş lan böyle uçmak. Vay be birader. <laughs> Vallahi çok iyi.
Kardeşim otur oturduğun yerde, farklı bir şeyler denemek istiyorum. Diğer yani yiyecekleri de alacağım. Ben gidiyorum kardeşim.
Nasıl dönüşeceğim eski halime lan? Allah. Ha dönüştüm.
Ulan fakir, adam çok güzel bir dükkan açmış. Ben gidiyorum, yeni yeni malzemeler alıp geliyorum. Bekle beni. Evet arkadaşlar, yeni yeni gördüğünüz gibi malzemeler aldım. Şimdi bunları da yiyeceğim kardeşim. Hadi bakalım fakir. Canavar etten gittim kardeşim. Yeni yiyecekler aldım.
Ya böyle yiyecek mi olur? Neyse ye bakalım hangisini yiyeceğim.
Kardeşim ben tabii ki de bunu yiyeceğim arkadaşlar ilk başta. Bir bunu yiyeyim. Merak ettim tadını. Amma da soğukmuş lan. Ha? Ne oldu lan? Ha? Bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Her yeri kar yapıyorum. Bir dakika, özelliğim var mı? Aha lan özelliğim de var. Aa vallahi kardeşim kartopu falan atıyorum kardeşim bak. Vay canına be.
Vay be birader şu olaya bak. Abicim ne yapıyorsun?
Kardeşim kardan adam oldum vallahi, ne yapayım, sen ne yapıyorsun? Arkaya gördüğünüz gibi kar topu falan da atabiliyorum etrafa gördüğünüz gibi. Böyle kar topları falan da atabiliyorum. Vallahi özelliğimi de kullanabiliyorum. Neyse ben eski halime dönmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım diğerlerini de bir deneyelim deadpies ailesi. Evet arkadaşlar sırada iskelet var. İskelet dur, Enderman'i deneyeceğim lan, merak ettim. O zaman hazırsan yiyorum.
Ye birader indirme niye?
Tamam kardeşim onu yiyeceğim zaten. Aa ne oldu lan?
Fakir dönüştüm vallahi lan gene. Harbiden gene yaptım yapacağımı kardeşim.
Yaptım birader gene yapacağını. Ne olacak?
Dur bakalım ne olduğuna bakalım arkadaşlar. Aha aha lan çok iyi fakir. O ışınlanabiliyorum. Bir dakika şu tepeye, ağacın tepene ışınlandım. Şuraya ışınlandım. Kardeşim var ya ben yukarı çıktım te. Anda şuraya da ışınlanabilirim. Hop buradan şuraya. Şuradan buraya. Hop buradan şöyle buraya. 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 Abi var ya mükemmel bir şey lan Enderman olmak.
Vay canına birader gene oldun Enderman. Neyse başka bir şey dene lan.
Tamam lan tamam, dur deneyeceğiz. Enderman olmak güzelmiş be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Enderman olup böyle etraflara ışınlanabiliyorum. Neyse eski halime döndüm. Evet sırada arkadaşlar Iron Golem var. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu yiyorum. Aa, oh, ne oldu lan bana? Fakir canım o kadar fazla ki ama var ya ağırlaştım be birader. Vallahi fakir çok ağırım lan kardeşim. Allah baba çok ağırım.
Vallahi mı lan?
Vallahi kardeşim bak. Allah bak bak zıplayamıyorum bile arkadaşlar. Oo aşırı ağırım deadpies ailesi. Ama var ya bir vursam var ya moba var ya ölür. Mesela bir tane zombi koydum arkadaşlar. Koyamadım, şimdi koydum. Evet arkadaşlar hop bam bam. Gördüğünüz gibi iki vuruşta aldım canını arkadaşlar mobun. Vallahi arkadaşlar bu kadar kolay olmamalıydı. Neyse arkadaşlar eski halime dönüşeyim en iyisi. Bayağı ağır çünkü bu. Kardeşim sırada vallahi gördüğün gibi kardeşim anda bu var.
Dene bakalım bunda ne olacak?
Deneyelim bakalım kardeşim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da yiyorum şimdi. Hop nom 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 yedim. Ah ne oldu lan? Lan yanıyorum fakir. Kardeşim bir dakika bir dakika bir dakika şunun altına geçeyim. Orada duramıyorum. Gördüğün gibi söndüm.
Birader canavar oldun tabi duramazsın.
Allah Allah vallahi duramıyoruz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi ok falan da yay falan da geldi ama gördüğünüz gibi burada Allah yana veriyorum hemen. Canım da bayağı azaldı, ben bunu hiç sevmedim ya. Eski halime dönüşeceğim. Hadi bakalım. Hop arkadaşlar gördüğünüz gibi eski halime dönüştüm. Her şeyim gitti. Neyse deadpies ailesi, o zaman videomuzun sonuna gelmiş. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda sağ solda iki tane 10 numara video var. Hadi bakalım o iki tane arkadaşlar diğer videoları izlemeyi arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol çıkan iki tane 10 numara video tıklamayı arkadaşlar. Hadi bakalım hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla böyle mobları yememi istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone. Hepinizi seviyorum. Canavarları yedik bu bölümde. Hoşçakalın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Bay bay deadpies ailesi. Görüşürüz.